İsrail lanetullah! La ilahe illallah! Tekbir! Tekbir! Tekbir!
أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون.
Şu anda neredesiniz ve Gazze'ye kaç mil kaldı?
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Nöbetiniz mübarek olsun, eyleminiz mübarek olsun, yürüyüşünüz mübarek olsun. İnşallah bu yürüyüşler vesilesiyle de Gazze'nin ablukasının kaldırılmasında, özgür Gazze'de, özgür Filistin'de, özgür Mescid-i Aksa'da hep birlikte buluşmamıza vesile olsun. Bizler Özgürlük Filosu vicdan gemisi olarak 30 Eylül itibariyle İtalya'nın Otranto Limanı'ndan Akdeniz sularına açıldık.
2003 yılından 7 Ekim'den itibaren ben Allah'ın nurunun doğrudan doğruya Gazze'ye indiğine, Hamas'a indiğine, Kassam Tugaylarının üzerine indiğine inanıyorum. Hatta belki bazılarımız garip karşılayabilir ama Allah'ın nuru 2 seneden bu yana Kabe'den önce, Medine'den önce ve hatta diğer her yerden önce inanınız ki Allahu Teala'nın nurunun Gazze'ye indiğine, Gazze insanının üzerine indiğine yürekten iman ediyorum.
Tekbir! Tekbir!
Ne İsrail, ne Rusya, ne Amerika zincir vuramaz umutlarına. Kır zulmün çarkını dur karşısında.
Vur tağutlara, firavunlara.
Ey alemlerin Rabbi, ey Erhamur Rahimin, ey Kadir olan Allah'ım, İslam'a ve Müslümanlara yardım et. İslam'ı ve Müslümanları aziz, şirki ve küfrü zelil kıl. Dinine, kitabına yardım edenlere sen de yardım et Allah'ım.